Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Baby Goat marka bebek devam sütü yapımını sizlerle paylaşacağım. Bakalım Baby Goat bebek maması nasıl hazırlanıyor? 6-12 aylık olandan var bende. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum hızlıca. Öncelikle istediğiniz miktarda, lazım olan miktarda içme suyunu kaynatıyorsunuz ve ağzı kapalı şekilde saklıyorsunuz. Yaklaşık 40-45 derecelik sıcaklığa indiğinde artık bebek devam sütünü hazırlayabilirsiniz. Peki 40-45 derecelik sıcaklığa indiğini nasıl anlayacağız? Tıpkı yoğurt yaparken serçe parmağımızla kontrolünü sağlıyoruz ya sütün. Aynı şekilde bunu da ölçebilirsiniz. Tabii mama yapacağınız kısmıyla değil, bunu başka bir kaba boşaltıp orada sıcaklık testini yapabilirsiniz. Ben başka bir kapta denedim. Yaklaşık 40 derecelik bir ısıda şu an. Biberonumu aldım. Ölçüye göre koyuyoruz. 30 milim, 60, 90, 120, 150 diye ölçekleri var. Her 30 milim için bir ölçek bebek sütü koyacağım, devam sütü koyacağım. O yüzden ölçüye göre ben şu an 60 mililitrelik bir devam sütü hazırlamak istiyorum. Hemen ölçüye göre ölçerek ekliyorum. Tam da 60 mililitrelik oldu. Şimdi çevirince azalıyor. Sonrasında devam sütümün ölçeği var içerisinde. Kaşığı iyice daldırıyorum. Üzerindeki fazlalıkları mutlaka şöyle alıyorum. Fazlalığı gittikten sonra biberona ekliyorum. Her 30 mililitre için bir ölçek eklediğimiz için 60 mililitrede 2 ölçek ekliyorum. Sonrasında ağzını kapalı şekilde muhafaza etmemiz gerekiyor. Biberonun kapağını kapattım. Bizim deliği çok fazla büyük. O yüzden <laughs> parmağımla şu şekilde kapatmak zorunda kalıyorum. Sağa sola, yukarı aşağı dairesel olarak iyice çözülmesini sağlamak amacıyla çalkalıyorum biberonu.
İyice çözündüğünü anladığımız an mamamız hazırdır. Peki bu şekilde hemen verebilir miyiz bebeğimize? Hayır, veremeyiz. Isı testini yine yapmamız gerekiyor. Bileğimiz çok hassas ısı konusunda. O yüzden 1-2 damla bileğimize boşaltıp eğer sıcak mı, bebeğimiz yiyebilir mi bunu test ediyoruz. Evet, yaparken bizim mamamız soğumuş. O yüzden verebiliriz mamamızı. Kutuların üzerinde de örnek beslenme tablosu yer alıyor. Tavsiye niyetinde tabii ki herkes bunu uygulasın amacıyla değil ama tavsiye etmek amacıyla bir tablo veriliyor. Bunu da isterseniz sizinle çözümleyelim. Bu 6-12 ay bebekler için kullanılan mama. 4 öğün olarak verebilirsiniz. 8 ölçek, yani her öğünde ikişer ölçek, yani 60 mililitre mama ekleyerek bebeğinize yedirebilirsiniz denmiş ama dediğim gibi rehber niteliğinde bebeğiniz daha fazlasına ihtiyaç duyabilir. Bu nedenle daha fazla verebilirsiniz. Bu sadece bir tavsiye olarak verilmiştir diye de not düşülmüş. Kaynayan diğer suyu da ziyan etmemek lazım. Kaynatılmış su <laughs> anneler için çok değerli aslında. Çok hızlı hareket etmek zorunda oldukları için bunu bu şekilde saklayıp ağzı kapaklı şekilde muhafaza edip sonrasında 40 derece kadar ısıtıp tekrardan mama yapabilirler çocuklarına ya da termosa koyabilirsiniz. Bebek termosu edinip termosta saklayabilirsiniz. Bu ısı aralığında bebeğiniz acıktığında hemen yapabilirsiniz. Bu da sizin için bir kolaylık olabilir. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.